Easy go.
Hepinize yepyeni bir PES mobil videosuyla arkadaşlar. Bu videoda karşılaştırma serimizin yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Bu videoda 96 Marcus Rashford ile 96 Leroy Sané'ye karşılaştıracağız. Öncelikle plaselerle başlayacağım. Plaseden sonra da böyle serbest vuruş. Ondan sonra da böyle bir şeyler yaparız yani. Birkaç bir alanda daha karşılaştıyız. Öncelikle Rashford'da şöyle mesela koşarken vurdum arkadaşlar. Rashford 96, Rashford 1. Şimdi Leroy Sané ile deneyelim. Bir de çalım yapalım giderken. Gene ama doğru sağdan denememiz lazım. Koş Sané koş. İkisi de bu arada hızlı oyuncular yani. Atabilecek mi? Leroy Sané da attı. Sol ayaklı olmasına rağmen. Şimdi bir de bu köşeden deneyelim. Şu an 1-1. Tamam, çek. Koş bakalım. Bırak oğlum köşeye plaseni. Direkten döndü. Küçük bir farkla kaçtı ama sonuçta kaçtı. Yapabileceğimiz bir şey yok. Öyle hemen Rashford'da da deneyelim aynı. Rashford'da atamazsa 1-1 kalacak. Atarsa Rashford 2-1 öne geçecek. Marcus Rashford'da kaçıydı. Yani Rashford normalde kaçırmaz ama ters ayağı olduğu için. Şimdi bir de ortadan deneyelim. Şöyle. Hep ortadan deneyeceğimiz için şuradan başlatalım. Hiç oradan uğraşmayalım. Hücum egzersizi diyelim. Şöyle ortadan diye kime atalım? İlk böyle Sané ile deneyelim. Çıkma ya, çıkma ya. Ya ben anlamıyorum ya. Şunlar neden çıkar antrenmanda ya? Düzgün biraz. Köşede de adamlar dikilmiş beni izliyor. Gıcırıma gitti. Kafalarına bir top atasım geldi. Sané ile vuruyorum arkadaşlar. Sané kaçırdı yine. Bu arada yani her yerden bir erkeğe vuracağım yani. Fazlası yok. Rashford nerede? Gerçi topu tutamadı ki bizim valla. Şuradan hemen <laughs> top dışarı çıkmadan duyduydum. Baştan başlatacağım. Bu arada yarın da FIFA'da yeni kadromla bir teke tek maçı gelecek. Yani 2-3 maç atacağım ben, böyle keseceğim. Gol olan yerlere atacağım sadece. Marcus Rashford. Ha doğru, ortadan çekecektik. Ben nereye gidiyorum ya? Ve arkadaşlar Rashford'da da geçirdim. Çok uzaktan vurdum. Bence bunu saymamalıyız.
Bayağı uzaktan vurdum çünkü yani gol olsa şaşırdım. Hatta kalecinin dikeceği yere götürüyorum Rashford'u. Bu arada kaleci hep buraya dikiyor arkadaşlar. Evet, tam da yerini tutturmuşum. Yani siz de böyle beklemek istemiyorsanız yapabilirsiniz. Küçük bitiyor. Gene biraz uzaktan oldu sanki. Yani Rashford'a kesinlikle torpil geçmiyorum. Rashford'a torpil geçiyorsun falan demeyin. Şöyle direkt Rashford'a attım. Zaten artık bunda da düzgün vuramazsam artık geçeceğim yani. Daha fazla uğraşmak istemiyorum. Hop şuradan vurdum. Direkten içeriye attı Marcus Rashford ve 2-1 öne geçti. Yani biraz sanki hatta yani torpil geçmek gibi olmasın. Bir de Sané'yle bir kere daha vuralım. Belki Sané de atar. Sané kaçırmıştı bildiğiniz gibi buradan. Sané de attı 2-2. Yani sırf şunu vurma sebebim işte Rashford'a torpil geçiyor gibi oldum o yüzden. Şimdi free kick'leyin deneyeceğiz. Bu arada yani iki tane sol açık oynatamadığımız için arkadaşlar Leroy Sané'yi sağ açığa koydum zaten sol ayaklı olduğu için. Yani şuradaki 92 overall'u hiçbir şekilde free kick'in şutunu etkilemiyor. Yani merak etmeyin. O yüzden yani hiçbir sıkıntı olmaz. Öyle Leroy Sané'yle vuralım bakalım şuradan. Yani bence kötü vurmadım. Sané bence güzel vursa olabilirdi. O yüzden bunu sayacağım. Bir de Rashford bu arada sağ yok olduğu için buradan biraz zorlanabileyim atmaktan. Neredesin Rashford? Ve hop bakalım. Dışarıya atmış olabileyim. Uuu, çataldan döndü. Aynı yerden ikisiyle bir defa daha deneyeceğim. Sonra bir de diğer taraftan deneyiz. Birkaç böyle ne bileyim güzel şut çekebiliyorum diye böyle biraz daha test yaparız. Önce Sané ile deneyelim. Bir de bundan sonra sağ taraftan serbest vuruş çekeceğim. Bu arada Leroy Sané yani çünkü sol ayaklı, Rashford sağ ayaklı, ikisine de haksızlık olmasın diye bir sağdan bir soldan çekeceğim. Bence ben güzel vurdum. Uuu, sana attı. Hani güzel vurduğumu <laughs> söylemiştim. Bir de Rashford'da deneyelim. Rashford gel bakayım buraya. Ya Rashford buradan atamazsa şaşırmam. Çünkü sağdan Rashford'la atacağımı düşünüyorum. Çünkü yani buradan falso atacağım hiçbir yer yok. Oha, ben aşırı kötü vurdum. Ya bunu saymıyorum. Ki artık torpil falan demeyin. Çünkü bayağı kötü vurdum. Benim hatamdı.
Yani sizin de hem Rashford'unuz hem Sané'niz varsa ikisini de oynatmakta zorlanıyorsanız bu video kararınıza bir şey olabilir yani. Bu arada Sané frikikten bir tane gol attı. 2 oldu. Rashford da 2 idi. Ha pardon, Sané o... Evet, şu an Sané 3-2 önde. Bu arada Rashford artık bunu da atar diye düşünüyorum ve Rashford da attı, 3-3 oldu. Şimdi bu taraftan bir yer defa deneyeceğim sadece. Öncelikle şuradan yine Sané'li deneyelim. Bu arada yani özellik olarak Sané önde frikikte 87-85. Ve Sané'nin sansına küçük bayaz geldi. Sané kaçıydı. Yani bence güzel vursa olabilirdi. Ben öyle kötü attığımı düşünmüyorum. Rashford'da deniliyor şimdi de. Hadi bakalım Rashford. Bak Rashford'un sansına uzun adam geldi burada bayaca. Bak bu da olabilir. Sané'yle neredeyse aynı ve Rashford attı işte. Kalite tesadüf değildir. Şimdi bir tane daha denemeyeceğim demiştim ama deneyeyim. İçimde kaldı. Şu an bu arada 4-4 mü? Hayır, 4-3 Rashford önde şu anda. Sané bunu 90'a çakman lazım. Oha, direkten döndü ve Rashford attı. Tabii ki de Rashford'un attığını saymıyorum. Yani direkten döndü. Biraz daha az fazla olsa gol olabilirdi. Güzel vurdu ama olmadı ne yazık ki. Şu anda dediğim gibi 5-4 Rashford önde. Rashford bunu atarsa farkı 2'ye çıkartacak. Yani biraz kötü vurmuş olabilirim ama Rashford gene de yazdı abi. Yani ben burada Rashford'un hakkını veriyorum. Yani bak, bu arada şu an vuracağım geçmesin şeyle yani. Şu an bu kapışmayla bir alakası yok. Şöyle bir ölü yaprak vurmak istiyorum Rashford'la. Hadi oğlum Rashford, güzel bir ölü yaprak golü at bakayım. Ölü yaprak <laughs> olmadı ama kaleciye çarpıp gol yedi. O zaman şimdi bir de ne test edelim? Düşünüyorum. Şöyle bakalım bir egzersiz listesine. Penaltılarını test edelim. İkisinde de aynı köşeye vuracağım. Hatta Panenka vurabiliyorlar mı onu deneyeceğim. Onayla duyan top kullanan oyuncu. Rashford 95 vuruyormuş. Ya PES'te Panenka vurulmuyor ama o yüzden denemeyeceğim yani. Bakalım tam 90 atabilecekler mi? Yani mesela ben tam 90'a kaydıydım. Kaleci tuttu. Kaleci iyiymiş bu arada ya. Ben bu kaleciyi kullanayım bende varsa. Zaten bende olmayan kalecinin olacağını düşünmüyorum. Yani bu arada kalecinin tutmasının şu anda hiçbir önemi yok. Yani köşeye vurabiliyorlar mı onu test ediyorum. Sané'yle de şöyle aynı yere attım tam olarak. Sané yani sanki Rashford'la aynı vurdu gibi. Bir de diğer köşeye deneyeceğim.
Hadi bakalım. Ya böyle tam 90'a mesela bakın şöyle yerden açacağım. Tam en köşeye atabilecekler mi? En köşeye, tam en köşeye. Yani sanki biraz tam köşe olmadı gibi ama az çok oldu. Bakalım sana daha güzel atarsa Sané'ye buradan puan vereceğim. Atamazsa Rashford kazanacak. Hadi bakalım Sané. Sanki Rashford'la bu da aynı attı. Yani arkadaşlar kapışmamızın sonucu 5-4 Rashford kazandı arkadaşlar. Yani siz de artık birliğine haksızlık yaptığımı düşünüyorsanız videoya dislike atın, hiç önemli değil. Bu videomda böyleydi arkadaşlar. Daha çok kapışma istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi FIFA'da yeni kurduğum kadro, o videoyu da izlemediyseniz kesinlikle izleyin. O kadroyla bir maç yapacağım arkadaşlar. Neyse dediğim gibi videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.